Sayın Valim, değerli protokol üyeleri, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü, Halk Sağlığı Müdürlüğü.
Günümüzde bilim ve teknoloji alanındaki hızlı gelişim ve değişim, suç olgusunun şeklini ve boyutlarını da değiştirmekte ve yeni suç türleri ortaya çıkmaktadır. Modern dünyada suçla mücadele artık tek boyutlu ve soruşturma endeksli olarak ele alınmamaktadır. Suça kaynaklık eden sosyal çevredeki düzensizlikler ile ekonomik değişkenlikler ve göç olgusu daima hesaba katılması gereken parametreler olarak görülmektedir. Bugün artık tahlil, tespit ve çözüm odaklı polisliği içeren analiz metodu, güvenlik politika ve stratejilerinin ana omurgasını oluşturmaktadır. Çağdaş ülkelerde uygulanan toplumsal talep ve dinamiklere göre şekillenen yeni polislik anlayışı, polisliği bir zor kullanma mesleği olarak değil, topluma hizmet sunan bir meslek olarak kabul etmektedir. Türk Polis Teşkilatı, genel güvenlik hizmetlerini toplumun katılımı ile daha etkin bir şekilde yürütmek, toplumsal yapı ile bütünleşerek duyarlılığı artırmak için toplum destekli polislik anlayışını benimsemiştir. Ülkemizin geleceğini şekillendirecek olan günümüz çocuklarının her türlü bilgi ve donanıma sahip bireyler olarak yetiştirilmesinin yanı sıra sosyalleşmeleri ve özgüven sahibi olmaları da büyük önem arz etmektedir. Çocuklarımızın nasihattan çok iyi örneklere ihtiyaçları bulunmaktadır. Çocukların küçük yaşlardan itibaren edinmiş oldukları ilk intibaların bütün ömürlerine tesir edebileceği bir gerçektir. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Çorum il geneli nüfusu 536 bin olup bunun 156.500'ünü yani yaklaşık %30'unu 18 yaşın altındaki çocuklar oluşturmaktadır. Bu gerçekten hareketle İl Emniyet Müdürlüğümüz tarafından asayiş ve güvenlik eksenindeki tüm çalışmaların yanı sıra çocuk ve gençlerimizin toplumsal hayata olumlu yönde katılımını sağlamak, maddi imkansızlıklardan dolayı yapamadıkları sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerin içerisine çekerek tehlikelerden uzak tutmak amacıyla kısa adı ÇOGEP olan Güvenli Hayat ve Güvenli Gelecek için Çocuk ve Gençler Sosyal Koruma ve Destek Programı kapsamında hazırlanan 265 bin Türk Lirası bütçeli 11 alt projeden oluşan Gelecek Çocuklarla Şekillenecek adlı çatı projesi Valiliğimiz koordinesinde Çorum Belediye Başkanlığı, Hitit Üniversitesi Rektörlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, Halk Sağlığı İl Müdürlüğü ve Çorum Devlet Tiyatrosu Müdürlüklerimizin katkıları ile hayata geçirilmiştir. Bu proje il merkezi ve ilçelerimizde bulunan anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise düzeyindeki eğitim kurumlarında eğitim öğretim gören öğrencileri kapsamaktadır. Proje kapsamında gerçekleştirilecek faaliyetlerden doğrudan 33 bin, dolaylı olarak da çocukların eğitsel ve ailesel çevresiyle birlikte yaklaşık 60 bin kişinin faydalanması hedeflenmiştir. Bundan sonra da geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız ve gençlerimizin ülkemize ve topluma faydalı bireyler olarak yetiştirilmeleri amacıyla yeteneklerinin tespiti ve her türlü kültürel, sportif ve sanatsal yönlerinin geliştirilmesini sağlayacak, önleyici polisliği hedefleyen sosyal içerikli bu tür projeler önceliklerimiz arasında yer alacak ve yenileri hayata geçirilecektir. Gelecek Çocuklarla Şekillenecek projesinin tüm Çorum halkına ve çocuklarımıza hayırlı olması temennisiyle proje çalışmalarına büyük destek veren başta Sayın Valimiz Sayın Sabri Başkoy olmak üzere ilçe kaymakamlarımıza, paydaş kurumlarımıza, eğitimcilerimize ve emeği geçen tüm personelimize teşekkür eder, saygılar sunarım.
Toplum destekli polislik, polis halk arasındaki ilişkileri güçlendiren, suçla mücadelede polis ile vatandaşın birlikte hareket etmesini sağlayan, toplumda ortaya çıkan problemlerin altında yatan nedenleri bulmaya çalışarak suçla etkin bir mücadele sağlayan ve bütün bunların neticesinde sosyal alandaki yaşam kalitesini artıran bir polislik anlayışıdır. İlimizde 2007 yılından bu yana faaliyette olan Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü, suçla mücadelede önleyici polisliği etkin kılmaya yönelik sosyal içerikli çalışmalarla halkın katılım ve desteğini sağlayarak güvenlik hizmetlerinin hızlı ve etkin bir şekilde yürütülmesini, çağdaş uygulamalarının yaşama geçirilmesini sağlamıştır. ÇOGEP nedir? İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Kalkınma Bakanlığı ile Türkiye Belediyeler Birliği, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından 2 Şubat 2012 tarihinde imzalanan Kurumlar Arası İşbirliği ve Koordinasyon Protokolü çerçevesinde 5 yıllık program dahilinde yürütülen Güvenli Hayat ve Güvenli Gelecek için Çocuk ve Gençler Sosyal Koruma ve Destek Programı'dır.
ÇOGEP'in amacı 0-5-25 yaş arası çocuk ve gençlerin sosyal gelişimine katkıda bulunmak, bedensel, ruhsal ve kültürel gelişimlerini sağlamak, risk altındaki çocuk ve gençlerin korunmasına yönelik tedbirleri hayata geçirmek, topluma faydalı birey olarak yetiştirmelerine katkı sağlamaktır. ÇOGEP'in bütçesi 5 yıllık plan dahilinde 2012 yılında 13 milyon, 2013 yılında 20 milyon, 2014 yılında 30 milyon, 2015 yılında 30 milyon, 2016 yılında 27 milyon Türk lirasıdır. Proje uygulama aşamaları 2012 yılında 17 ilimiz, genelde Doğu ve Güneydoğu illerimizi kapsayan, ikinci aşama 2013 yılında 37 ilimiz Çorum ilinin de içerisinde yer aldığı, 2014 yılı, 2015 ve 2016 yıllarında 81 illerimizde uygulanacak. 2014 yılındaki proje başvurularından bugün itibariyle 28 il arasında Çorum ili olarak 265.314 liralık projemiz geçmiş bulunmaktadır. Çorum 2014 yılı ÇOGEP projeleri. Gelecek Çocuklarla Şekillenecek. 11 faaliyeti kapsayan 265.314 Türk lira bütçeli 5-18 yaş arası grubu çocukları hedefleyen bir çatı projesidir. Uygulamamız il merkezi ve ilçeleri kapsamaktadır. Projenin amacı Çorum il merkezi ve ilçelerimizde yaşayan 5-18 yaş grubu çocuklara yönelik güvenli yaşama dolaylı olarak olumsuz yönde etkiden yoksunlukların azaltılması, sosyal etkinliklerde bulunamamış, yer alamamış durumdaki çocukların sosyalleşmelerine ve kişisel gelişimlerine katkı sağlanması, farklı şehir ve kültürleri tanımalarının sağlanması, sokakta karşılaşabilecekleri olumsuzluklara karşı duyarlı olmaları ve ne şekilde hareket etmeleri gerektiği bilincinin oluşturulması, yaşam boyu gerekli olan teknolojik olumsuzluklara karşı bilgilenmelerinin sağlanması, güvenli yaşama yönelik ortak toplum bilinci oluşturulması, polisin tanıtılması, sevdirilmesi ve güven duygusunun artırılarak çocuk polis dostluk köprüsü kurulması amaçlanmıştır. Proje faaliyetlerimiz. Faaliyet 1. Yeni Filizler Güvenli Eller Buluşması adı altında uygulama il merkezi ve ilçelerini kapsamaktadır. Anaokullarımızda 4000, ilköğretim 1. sınıflarda 7500 olmak üzere 11.500 öğrenciyle tanışma ve suçlardan korunma yollarıyla ilgili bilgilendirme çalışmasını kapsamaktadır. 50 anaokulumuza oyun çadırı, çocuklarımıza da boyama kalemleri ve boyama kitapları hediye edilecek. Aynı zamanda meyve suyu ve kek ikramında bulunulacaktır. Faaliyet 2. Polise Genç Bakış adı altında uygulama il merkezi ve ilçelerde bulunan tüm ortaokullar içerisine alan resim ve şiir yarışmasıdır.
İl merkez ve ilçelerimiz kendi içerisinde yarışacak. Dolayısıyla il merkezi ve ilçelerimizden toplam 14 birinci, 14 ikinci, 14 üçüncü bir dalda, diğer dalda da aynı oranda dereceye girenler tespit edilecek. Değerlendirme kurulumuz Hitit Üniversitesi'nden bir başkan iki üye, Milli Eğitim Müdürlüğümüzden de iki üyeden oluşacaktır. Birincilerimiz 28 tane birincimiz olacak. Bisiklet, ikincilerimiz fotoğraf makinesi, üçüncülerimiz de dijital saat alacaklardır. Faaliyet 3. Çocuk Polis Tarih Köprüsü adı altında uygulama il merkezi ve ilçeleri kapsamaktadır. Her ilçemizden 4 çocuk, toplamda ilçelerimizden 52, merkezimizden 32 çocuk dahil edilerek 84 çocukla Çanakkale gezisi düzenlenecektir. Gezimiz 4 gün sürecek. Çocuklarımıza şapka, tişört ve yelek giydirilecektir. Faaliyet 4. Mutlu Yarınlar için Bilinçli Gençlik adı altında uygulama il merkezinde gerçekleştirilecek. 10.000 ortaokul öğrencisine yönelik Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü tarafından polisin tanıtılması, Çocuk Şube Müdürlüğü tarafından suç korkusunun yenilmesi, Trafik Şube Müdürlüğümüz tarafından trafik güvenliği ile ilgili bilgilendirme, bilinçlendirme çalışması yapılacak. Proje anısına 10.000 çocuğumuza her birine kanka polis maskotlu anahtarlık hediye edilecektir.
<laughs>